Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox telefonu indir göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kısa yöntemle indirmek istiyorsanız ve Roblox hızlı ve değişik sonuçlarda oynamak istiyorsanız öncelikle bir reklam yap, reklam değil. Buradan Proton VPN <laughs> indirirsiniz. Buradan da istediğiniz sunucuya bağlanabiliyorsunuz. Polonya, işte Amerika, hangi ülkede çalışıyorsa veya da şöyle söyleyeyim. Bir tane yabancı ülke yani bedava sunucuda çalışıyor. Çok boş yapmadan hızlı edeceğim. Arkadaşlar size kontrolü göstermek için Roblox'u siliyoruz. Kaldır. Bakın sildim. Direkt yok ama oğlum. Sildim. İş hesabı geri alabilirim. Alamazsam yarrağı yiyorsun. Şimdi buradan Roblox'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Delta X yazın. X Store yazıyorsunuz. İlk çıkan tıklıyorsunuz. Bakın şuna. Şimdi girdi. Burada Android, işte iOS, sonrası bakın Windows var. Biz Android. Yani telefon oynayan telefon tıklayacak yani. Ana ne yaptın? Heh. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Bakın şurada bir gösterim var. Sonra da bir iki kolay bir komut göstereceğim. Ve amına soktuğumun deltası nerede amına koyayım Demonos. Heh. Buna tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Ay amına delta bozuldu oğlum he. Reklamı çıkıyorsunuz. İnin. Tekrar iniyorsunuz aşağı. Dimlos ve 675. Güncel bölümü. Dosyamıza iniyor şu an. Vay amına bu yavaş inecek. Bu inince ben tekrar geleyim size arkadaşlar. Ha, bunu söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaparsanız abone olup like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Ve şöyle söyleyeyim. Roblox'a güncelleme gelince zaten 26 Haziran'da bir güncelleme gelecek galiba. Emin değilim. Gelebilir yani. Yani garanti olarak gelmeyecek. Garanti olarak gelebilecek diye düşünüyorum şimdi. Gelince onu nasıl güncelleyeceğinizi söyleyeceğim. Yani daha doğrusu güncelleyemiyorsunuz. Onu silip tekrar indirmeniz lazım. Şimdi bir reklam uygulama. O inecek bu. Buradan size bir ne yapalım oğlum? Geçelim bari, sonra tekrar açarım ben. Arkadaşlar size bir kanal önereyim. Bakın troll kanal seviyorsunuz böyle GTA 5 troll yapan kanalları. Biraz da böyle işte size önereceğim kanallar şöyledir, size önereceğim.
Adamın adı neydi lan? Heh, hatırladım. Size önereceğim kanal Expol'dur. Bütün her türlü GTA 5 troll vardır. Yani şuna bakın oğlum, nasıl troll. Sonra da şöyle bir kanal var onun. Kick'te yayın yaptığı kanal Expolcuk. Expolcuk. Nerede? Nerede lan bu kodumun kanalı? Ama adamın kanalı yok. Çıkmıyor adamın kanalı. İşte böyle inmiştir bu arada şey. Onu hızlıca açalım. Çok konuştuk çünkü. Yükleyin, tıklayın zaten bu Roblox silmezsiniz arkadaşlar. Şey yapmıyor, açmıyor ile yani illa silmeniz lazım. İlla diyorsunuz ki ben kanal illa diyorsunuz ki ben hesabımı risk atam diyorsanız indirmeyebilirsiniz. Çünkü bu hilenin başka indirme yöntemi yok. Tek böyle indirebilirsiniz. Zaten başka yöntemle indirme denerseniz zaten telefon virüs bulaşabilir. Hızlıca bir açalım Roblox'u. Açınca geleceğim arkadaşlar. Dur, gözünüzün önünde açayım. Ya da açmayayım, dur. Ananı avradını. Yani güzel bir adam. He. Oy, ilk eklemişim artık oğlum ya. Hiçbir şey gözükmez değil mi lan? Kullanıcı adı falan gözükmez. Kullanıcı adı. Hadi oğlum ya, bu açılmadı. Ananı sikeyim. Ay oğlum, ben kafayı şey yapayım ya. Ay aman, hesap gitti. Ne arkadaşlar, bu hesabım benim ana hesap değil bu arada. Bu hesabım şey hesap. Neydi adını unuttum hesabı ya. Bir tane küfürden ban yediğim hesap. Şuna girelim. Ama hiçbir hesaba girmeyecek. Yine hesap kurup geliyorum aga. Çünkü ama yine hesap kurmak zorundayız. Ay amına koyayım. Kanka ismi göstereyim. İsimden hiçbir şey olmaz zaten. Nox Support Support Support. Neden olmuyor lan? 05 ay 5 pardon. Hay amına koyayım. Şifre koyup geliyorum hemen. Her iş boşa gitti oğlum ya. Bütün arkadaşlar gitti. Olsun. <laughs> İki tane arkadaşımın kanal ismini, kanal şeyini vermişim ismi ya. Yoksa yarrağı yedik. Şifre koydum. Hızlıca bir kaydetsin. Hızlıca bir Brookhaven gireceğiz. Size biraz böyle çıktı zaten. Yok lan, bu değil oğlum, buna. Bu Brookhaven mı lan acaba? Hiç emin olamadım şimdi, gerçek de olabilir. Brookhaven.
Ama bırakıyorum. Evet bak, gerçi dediğim şey yazmışım. Şimdi size birkaç tane komut göstereceğim. Bu komutlar genelde admin komutudur. Yani şu an size şöyle söyleyeyim. Ben bu videoda ban yemişim. Oğlum FPS. Şimdi arkadaşlar açın amına koyayım. Şimdi arkadaşlar hile açmanız için şu an hile aktif değil yani. Ama hile nerede amına koyayım? Ama he. Aa, aktifmiş lan. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya tıklıyorsunuz. Anne bak şuraya şuna. Check out script tıklıyorsunuz. Tamam ben. Ana çıkamam ama. Size şöyle bir kanal açılacak. İster bu kanaldan yazarsınız, isterseniz sohbete gir. Şu kolay zaten. Bakın bütün hile komutunu reddetmek istiyorsanız mesela uçuyorsunuz ya. Un yapışık şekli fly ya, ay fly un fly yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu zaten kolay. Lip var. Ay, ay. Lip. Not. Bu arkadaşlar bu komutumuz duvar içinden geçmeyi yarıyor. Duvar içinden geçmeyi yarıyor işte. Bu kalsın. Şimdi size güzel bir yeri göstereceğiz. Speed, speed. İstediğiniz hızlı yapın. Benim gibi abartmayın ama. Yani abarttık şimdi. Ananı avradın sonra şey koymuşuz lan ama. Şu speed bin. Yani şöyle ara kasıyor amına. Oğlum ne oldu lan buna? Hile yükledik diye mi oldu acaba? Böyle işte. Zaten şu aşağıdaki konuşma hızı şey var ya, onu tıklayınca düzeliyor. İsterseniz onu yapıp düzeltebilirsiniz. Şimdi size göstereceğim hileler artık bundan. Şimdi arkadaşlar hilemiz bulutta tıklıyorsunuz. Beta Premium veya Web VIP almak istiyorsanız bakın buraya Pro Kavan yazın. İlk çıkan tıklayın aga, bir şey olmaz. Ne yazmış? Bir saniye. Aga, hile ne diyor? Baçon Reis hile deniyor. Yok be.
Ananı video yok be video. Şimdi arkadaşlar hilemizi aktif edelim. Şimdi arkadaşlar hile aktif ederken oyun acayip şekilde donacak. Hile açılınca zaten açılıyor. Sandex XY. Bu olmayabilir bu arada çünkü bayağı bir hile var şu an. Aha. Aga fun. Şimdi ananı en sevdiğim hile amına koyayım. Ananı ne yaptım ben? Oğlum ben tam bilmiyorum hile amına koyayım. Spin ne? Oğlum kaldık bu arada biz. Bekleyin sıfırla karakteri. Ben de tam bilmiyorum hileyi. Unuttum ben bunu. Ananı avradını niye? Hello Nox Spot 05 Sandex XY. Şimdi size bomba bir hile göstereceğim. Yani bomba dediğime bakmayın. Biraz gece. Nerede oğlum hile ya? Ana bak bu şey yarıyor. LOL tıkla. Şunu tıkla amına koyayım. LOL yazıyor. LOL. Ya koskocaman bir LOL yazıyor amına koyayım. Bas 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 bas. Anana LOL niye çıkmıyor amına koyayım? Üstteymiş. O böyle hile işte. Çar yani bunu bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Üşüdüm amına koyayım. Teleport skin. He, en sevdiğim aga. Atıyorum bunu, alfa seçtin mi? Bas amına koyayım. Bak bak alfa'ya dönüşün oğlum. Bu ne amına alfa? Ananı avradını. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bir tipe bak amına koyayım. Şu an dönüşelim, adı Han. Han sana dönüştü aslanım. Ananı avradım, bu ne amına tipe bak ya. Çok kötü. Han. Hay ananın. Han. İzle amına koyayım. Ama boyum biraz küçük olabilir belki, olsun şey yapamam. <laughs> Niye gülüyorum lan ben? Aha aldık anasını satayım, al. Sen, sen ben. Sen ben. Sen ben. Ha ha yavrum ama. <laughs> Mıcmı. Şimdi bu ne oğlum? Ananı avradını. Acaba bunu göstermesem mi diye düşünüyorum. Şimdi basınca Onu yapıyor sonra şu ananı sikeyim. Kapı amına koyayım. Şu ne? Aga bu videom çocuklara göre değil amına koyayım. Ananı bastık. Bu ne lan? Vallahi ben de bilmiyorum bazen amına koyayım. Bu ne oğlum? O nasıl lan? <laughs> Bekleyin yazacağım. Abi. Abi. Allah'ım ya. Hadi gidiyorum ben. Yemek hazır. Ananı olsundur. Bunlar anasını avradı. Ananı avradını. Bu ne amına koyayım. Şimdi. Amına koyayım ya. Şunu boş ver şimdi. Troll ananı avradını ne? Spet müzik çalmıyor mu? Ananı avradını. Ananı avradını, bu ne oğlum? Ya böyleymiş. Niye böyle? Oğlum şu hızlı ne zaman düzelteceğiz ya? Siktir amına koyayım. Boyumuz büyümüş şimdi bunun. Ananı avradını. Psik olmadan.
Let's go.
Ananı avradı. Çok eğlenceli. Süper mail. Bu ne oğlum? Bastım hepsini ama bir. En başka oyuna girecek. La oğlum bu hiç boka yaramıyor. Bunlar ne? Tıkla tıkla anana. Anana avradı, oyun çöktü. Ananı oyun çöktü. Anana avradı. Ne yapıyoruz biz şu an ki? Amına koyayım, oyun çöktü amına koyayım. Aga son bir komut kaldı. Onu gösterip çekeceğim amına koyayım. Birazcık gir yapalım da oyun düzelsin amına koyayım. Oyun çökerttik yanlışlıkla. Her şey tıklarken düzel oyun yaraydı. Bu arada ne ara 10 dakika oldu amına, 16 dakika oldu ya. Üf. Şimdi aga giren son bir komut kaldı. Bu komut en efsane komut aga. Bunu kullanmayan ya ben bu komutu niye en son bıraktım ya? Aa, bir tane daha delta var ama. Bekle bekle bekle, geç geç. Geç lan hadi. Delta var amına koyayım. Oğlum hile gitti amına koyayım. Bunu. Bu ne alakam bu? Of, karaktere bak amına koyayım. Bak şimdi bu komut Lara mesela bak. Lara yazsanız bile olur bu komut. Bakın şimdi dur şöyle buradan yazalım şimdi herkes duydu görmesin. Şu. Bu komutu bilmiyor lan, buna bir yapak dur. Fur. Şimdi aga buraya ban fur. Bakın T bu. <laughs> Ne haber? Ne haber? Bowling. Ne yazdı? Oğlum nereden bana yazdı? Oğlum yazdı. Ne diyor? Infit yet. Ay hile bu kadar zaten. Başka sorunuz varsa ile ilgili mesela başka komut istiyorsanız direkt yorumlara yazın zaten. Bütün hile komutlarını yollarım. Video çekeceğiz amına koyayım. Sabah oldu amına koyayım. Aga hadi Allah'a emanet olun. Bay bay. Ban yerseniz <laughs> ben sorumlu değilim. Aga zaten şakadan şaka. Hile zaten ban geçirmiyor kanka. Ban yeseniz bile sadece ban yemiyorsunuz zaten. Sadece oyundan atabiliyor sizi admin. Hiçbir şey yapamıyor amına koyayım. O kadar çaresiz bir admin oluyor yani.
Yakında size şey yapacağım, nasıl diyeyim size, admin paneli açacağım aga, admin paneli amına koyayım. Bekle admin paneli şey yapayım size. Un bank. Siktir amına. Arası efsane bir video vereceğim şimdi, durun. Gelin amına koyayım şu bak bak. Buraya admin panel yazın amına koyayım. Bak. Head admin panel tıklayın amına koyayım. Bak şimdi efsane şey yapacağım. Buradan aşağı iniyoruz. Tuberk XX'e tıklayalım. Ya bu değil. Dur. Box 93. Aga, bu da değil. Bu. Tıkla tıkla. Abo. Ne yapıyordun ya? Yapacağım hadi be. Box 93. Bu muydu? Anana geldi. Kral geldi işte oğlum. Bak. İsim basacağım, oyun çökebilir. Öncelikle size uyarı. Telefon sesinizi kısın. Tamam mı? Çünkü bomba çok kötü ses çıkacak çünkü. Ananı sikeyim. Oyun gerçekten çöktü bu arada. Evet arkadaşlar, oyun Brookhaven şu an herkes de çökmüş durumdadır. Brookhaven.